Bulduk.
Nasılsınız?
Eyvallah.
Nedir şikayetiniz?
O.
Anlamadım. Rahatsızlığınız nedir?
Beni taklit ediyor.
Kim taklit ediyor?
O.
Anlatamıyorum galiba. Kim? Kimi taklit ediyor?
O beni.
Beyefendi neden anlamak istemiyorsunuz? Kim kimi taklit ediyor diyorum.
Doktor hanım bakın çok basit. Bu herif beni taklit etmeye başladı. Hala daha devam ediyor.
Peki bu herif sizi ilk olarak nasıl taklit etmeye başladı?
Bir partideydim. Yanıma yaklaştı ve beni taklit etmeye başladı.
Konuşmanızı mı, el hareketlerinizi mi?
Her şeyi. Çok yaşa. Sen de gör.
Adınız nedir?
Kamil.
Nasıl yani? Adaş mısınız?
Hayır, bu herif kimdir, nedir, nerelidir umurumda değil. Ama şu an bizde kalıyor.
Peki hiç adını sormayı denediniz mi?
Defalarca ama konuşmuyor ki. Bakın şimdi, birader ismin ne senin? Bakın mal gibi bakıyor.
Beyefendi, bu hastalığın adı Classicus Tactitus. O ne yapıyorsa ben de onu yapıyoruz aslında.
Anlayamadım.
Yani sizin taklidiniz.
Anladım.
Yani sizin imitasyonunuz.
Anladım.
Yani sizin çakmanız.
Anladım.
Yani sizin yan sanayiniz.
Anladık da anladık. Kötü bir şey mi bari onu söyle.
He, yok efendim, olur mu öyle şey? Şöyle bakıyorum da bu hastalık, yani karşıdan bakıyorum, biraz komik gösteriyor sizi. Kısacası biz ona sempatik diyelim. Şöyle bakıyorum da güzel bir çift olmuşsunuz bence.
Ay şapşik.